Alanlarını gösterelim lütfen.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından üçüncüsü düzenlenen KODELİG iki bin yirmi beş Robotik Yarışması'nın startı Şehit Polis Recep Topaloğlu Spor Salonu'nda gerçekleşti. Yarışma etkinliğine Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın, AK Parti İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Yardımcıları ve öğrenciler katılım sağladı. Yarışma etkinliğinde Hedefi Bul, Robot Dans, Mikro Sumo, Sıfır Atık Temiz Körfez, Temel Çizgi İzleyen gibi çeşitli yarışma kategorileri vardı.
beş, üç, iki, bir, başla.
üç, iki, bir. Ve an itibariyle
İlk konuşmacı olan İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmenşen şu ifadeleri kullandı.
Aslında rutin eğitimin yanında farklı alanlarda kişisel yeteneklerini gösterebilecekleri, birlikte zaman zaman birlikte ortaya koyabilecekleri değerleri nasıl teknolojiyle birleştirebilirler, bunun imkanlarını sunma anlamında bizim için değerli. Çevremizde olan olayların farkındayız. Çocuklarımız da bugün minik adımlarla ortaya koydukları teknolojik gelişmelerle ülkemizin gelişmişliğine de teknolojik anlamda kalkınmasına da nasıl imkan sağlayabilirler? Onların da aslında çocuklarımıza geleceğe yönelik hazırlık yapmaları noktasında da bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Değer ortaya koymaya çalışıyoruz.
Başkan Büyükakın kürsüde kodlamayı bilmeyenin geleceğin dünyasında yeri olmayacak. Sizleri yarınlara hazırlamaya çalışıyoruz dedi.
Bir ortamda sizlerin cıvıl cıvıl neşeyle bakan gözlerinize baka baka bu salonu gezmekten büyük keyif aldım. Aslında şehrimizin bundan sonraki süreçte varmak istediği ufuklara, ülkemizin gideceği yarınlara, yarının büyük Türkiye'sine, dünyayı kodlayan çocuklarımıza dair bir serüven olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum.